Selamlar YouTube, ben Yunus. Bugün ise Minecraft'ta Karmaşa Craft'ın final bölümüyle karşınızdayız canlar. Önceki videoda Yusuf ve ben.
Efendim.
Canım video keşke izliyoruz.
Bu videoya atabildiğiniz kadar like atmanızı istiyorum. Atıyorum.
Aynen öyle canlar. Lütfen bu videoya şöyle bol bol like ve bol bol yorum atmayı unutmayın. Peki neden? Çünkü S C P Craft geliyor. Nefesim kesildi. Evet. Bu videoyu hangi gün izliyorsunuz bilmiyorum ama ben şöyle söyleyeyim. Bir hafta sonra S C P Craft gelmiş olacak. Hafta sonu günü, cumartesi günü gelecek. Zaten bunun duyurusunda bol bol ben kanalda trailer olarak da falan paylaşmaya çalışacağım. Şimdi peki final bölümünde ne yapacağız? Öncelikle Yusuf Emir gel bakalım. Seninle bir rulet oynayacağız.
Haydi canım.
Şimdi gel bakalım.
Yalnız biraz şanslıyımdır da.
Şimdi sana bir çakmak lazım. Dur.
Sana da.
Eyvallah. Şimdi sıra sıra çakıyoruz, tamam mı? Ben çaktıktan sonra sen çakacaksın.
Tamam.
Bastım. Dipte dur. Dibine gir. Lan bende patladı, ölen bu oldu, ben anlamadım ki.
Ya oğlum lan. Sen... Ya zırhım iyi değil ki. Adamda beş yüz korumalı zırh var.
Bir şey diyeyim, ben patlama hasarı almadım bile. Gel gel. Devam. Birkaç tane böyle rulet açacağız, gel.
Lan her türlü ben öleceğim ki.
Hop. Hadi. Hop.
Lan.
Bu geldi. Bir altı yaramaz. Hadi son bir tane daha. Hızlı oldu. Bu kadar hızlı olması beklemiyordum. Dur.
Ben de beklemiyordum.
Hop. Hop.
Ya yine sen de geldi, ben öldüm ya.
Çok saçma ya. <laughs> Dur şimdi dur. Burada oğlum evi de patlatmış, oha. Yarısı gitmiş evin.
Lan nasıl?
Evet, evin yarısı gitmiş. Burada on altı tane rastgele eşya var. Şimdi üzerindeki zırhları çıkar. Ekipmanları.
Ben üzerimdeki her şeyi boşaltayım.
Heh. Bundan çıkanlarla bir V S atacağız seninle.
Bu rastgele eşya mı?
Evet, rastgele eşya veriyor içinden. Saçma sapan ne verebilir? Yoksa yapacak bir şey yok. sekiz tane de kılıç çıkar herhalde. Hadi bakalım. üç iki bir basıyoruz sıra sıra. Hop. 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 Hop.
Şaka mı bu?
Hadi. Haydi. Yani
Ben zırhı da çıkardım, sen de çıkar.
o benim bundan çıkan zırh. Oğlum kart çıktı. Kılıç çıkmadı.
Bunlar ne oğlum?
<laughs>
Lan niye vuruyorsun? Bir dur.
Hayır. <laughs>
Ben nasıl uçuyorum? Oğlum bak atom bombam var ha.
Tüy mü? Hayır dur. Dur. Onu ben video sonuna sakladım. O nasıl çıktı sana?
Ha ya aslan adam ol.
Oğlum kılıç yok la. <laughs> Neyse yumrukla savaşacağız. Benim kalkan çıktı bana. Kalkan ve bot.
Ben roket koyuyorum kardeşim buraya.
O mermi yalnız, roket değil.
Roket bu. Atomik bomb roket.
Koy bakayım.
Lan.
Ah. O mermi. Şimdi hazırsan başlıyoruz hadi. üç.
Hayır.
Oğlum.
Oku şunu.
Oğlum mermi o mermi.
Oku. Ya.
Allah Allah. Neyse.
Ya tarıyor.
Ha? Ha? Ama o kalkan sana çıkmamıştı. O kalkan sana çıkmamıştı.
<laughs> Hayır.
Huu! Bir kalp. Ucu ucuna.
Kalkan çıkmadı. Çık çıksın çıkmasın ne değişiyor kardeşim?
Ucu. Ucu ucuna. Gel. Şimdi ben bir de bunun için özel malzemeler ayarlamıştım. Al şu ikisini. Neredesin sen? Al bunu, al bunu.
Lan bu ne? Ha bu roket o mermiymiş.
Ah. Şimdi eve mi çakarız, nereye çakarız, nereye istersin?
Sen nasıl uçuyorsun lan?
Bende tüy var.
Aa, adam erkek adam tüyü de bırakır.
Çakıyorum. Oo. Ben
Lan nereye bas? Lan?
Oh!
Lan ne yaptın?
T P ol bana çabuk.
Lan oğlum neredeyim ben şu an?
Bana Bana T P ol çabuk. Bizim ev vardı ya, artık yok.
Lan ne yaptın eve? Bu ne oğlum?
Oh!
Duman çıkıyor.
Orada blok blok bir şey var mı önemli? Alabiliyorsak al.
Yok. Lan ne ses çıkıyor oğlum böyle?
Of oğlum bir de efekti görmen lazım. Dur sana efekti de göstereceğim. Şu karşıki dağa bak. Bak şimdi.
Hayır bakamıyorum, o karşıda atma.
Niye?
Ha şu an görüyorum, tamam şu an görüyorum.
Bak şimdi efekti iyi bak. Bekle. Bak şimdi.
Göremiyorum, oyunum donuyor ki.
<laughs>
Oo.
Gökyüzüne bak.
Aa,
Oğlum bir de sen at bir yere, rastgele bir yere.
bak. Aynı yere atsam daha da çöker mi bu aşağısı?
Dene. At bakayım.
Of. Of. Evet.
Ha.
Allah.
Allah.
Of.
Yok, daha da aşağı çökmüyormuş galiba.
Çöktü çöktü.
Çöktü mü?
Çöktü, daha da çöktü.
Oo.
Bir tane daha çaksana şuraya ya. Çok hoşuma gitti bu. Lan biraz bekleyelim be. Hemen çaktı adam.
Yok kardeşim.
Evet. Oo. Oh.
Şu an ben ne olduğunu göremiyorum.
Oh.
Ne oluyor oğlum?
Oğlum oyunum çöktü.
Bir senin oyunun gerçekten çöktü mü?
Dur, çöktü galiba. Heh, geldi geldi. Oğlum katman kayasına kadar deldin.
Oğlum şuna bak.
Katman kayasına da mı deldin sen? Katman kayasını da delmişsin.
Sen mi?
Evet.
Lan bir saniye, bundan, burada ne var?
Ne var?
Lan bu ne?
Sen neredesin oğlum?
T P olsana bana.
Oo, zindan bulmuş. Ne var bunda? Alırım.
Purple Dungeon Potion.
Sen burayı nereden buldun?
Hadi canım. Gözüktü bende böyle şeyde. Katana.
Oo, nice. Oğlum çok vuruyor. Buraya nasıl girmiş olabilirsin ya? Girecek delik yok burada.
Şurayı la kırdım şurayı.
Ha yan... Aa, çıkamıyorum buradan ha. Dur. Oğlum ne yaptık be?
Oğlum şu hale bak.
Final bölümü özel ya. Ben bu bölüm Creative'de ne varsa kullanırım bu arada. Böyle abidik gubidik.
Havaya atsam.
Deneyelim. Dur bak, burada bir sürü farklı roket var.
Kardeşim Adanalılar güneşe silah sıkıyor, ben de
Sıktım.
ben de sıktım.
Aşağı iniyor mu acaba o?
Bence inecek. Keşke takip etseydim ya.
<laughs> Oğlum karşıki dağ ne olmuş?
Karşıki dağlar ya.
Lav olmuş. Bu ne? Yüksek patlayıcılı. Aa, smoke roket. <laughs>
Ya şu brrrr diye bir ses çıkıyor. Çok rahatsız etti beni ya.
Evet, o da beni rahatsız etti. Oh!
Lan oğlum ne yaptın?
Çok güzelmiş, dur. Atacağım.
Ay.
<laughs> Çok güzelmiş ya.
Ya bari ben oradayken atmasaydım be birader.
Oğlum manzara çok iyi yalnız şu lavın olduğu yerdeki. Dur. Başka nelerimiz var?
Lan ne oluyor?
Bir şey oldu yok mu birader?
Şu şeyi hep merak ettim. Keeper beş level loot'tan ne çıkabilir diye. Çıkanların hepsi burada canlar. Ve yani çoğu da buff aslında. Siz bana sorup duruyordunuz abi bundan ne çıkıyor ne çıkıyor ne çıkıyor diye. Bu çıkıyor. Oo, Doom'un silahlarını kullanabilirim. Crucible. Oğlum buralarda yanıyor bu arada ha.
Oğlum her yer yanıyor ya.
Aa, burada yeni silahlar var. Bir dakika, bir boss çağırmak istiyorum.
Ya bu durumda boss mu indireceğiz bir de oğlum?
Cauldron boss.
Hale bak.
Ha? Bunu merak ettim, nasıl vuruyorum?
Sen ne yapıyorsun?
Ölmüyor. Ciddi misin? Ölmüyor musun?
Fun mod weapon.
Ölmüyor mu bu?
Ölmüyor oğlum adam. elli vura altmış vuran kılıç var lan.
Oğlum ölmüyor be. Bayağı güçlüymüş bu moddaki. Oha, sen nasıl bir boss'sun? Aha. Sıfatını kaydır diyorsun Emir.
Oğlum ben ben bu kılıçla var ya şu, şu adamı tek attım.
Ne kı...
Aa.
Aha. Lootlar çıkıyormuş bundan. Müzik diski falan filan.
Oğlum atak speed'i dört olan bir şey var lan burada.
Ey maşallah. Burada başka ne var diye bakıyorum da böyle. Doom'un blokları vardı, jump pad'ler. Ya Cana bu seride bir süper kahraman dönüşecektik de onun craftları bir türlü denk gelmedi. Hani onun için dönüşemedik. Ama istersen şimdi bir dönüşürüm ben, dur. Yay! Demir örümcek adam oldum. Bu kadar. Bunun hiçbir vasfı yok bu arada. Onu da öğrendiğimiz iyi oldu.
Dungeon bilmem ne bilmem ne teknoloji.
Bir şey diyeceğim. Benim şey çok hoşuma gitti ya.
Ha.
O A W P mi?
Nice.
A W P de varmış. Ama benim favorim bu.
Lan oğlum bir tanesi eksi bir vuruyor. Corruption Beacon.
Ha o şey.
Bir şey yaptım.
<laughs> Sen değil ben yaptım.
He.
O işte oyun başında verdi bana, çok değerliydi o.
Lan eksi bir vuruyor. Nesi değerli bunun?
O sağlam vuruyor.
Oğlum eksi bir yazıyor üzerinde.
Ama öyle vurmuyor işte, daha farklı vuruyor. Aa, C dört var. Nasıl çalışıyor bu? Koydum. Ee, bir saniye dedim.
Yani en son son bir V S atalım.
Sesi duydun mu? Sesi duydun mu?
Yok duymadım.
Gel gel. Şimdi bak. Şuna gel. Bire bas, aşağıdaki şeye bas. Kuru kafaya bas sonra.
T yazıyor oğlum burada.
İşte oradaki...
Aa lan oğlum.
<laughs> Bomba planted ne oğlum?
Şu hale bak.
Oğlum çok iyi. Bir de kahkaha atmaktan gözyaşı gelmeye başladı bana ya. Evet canım, bu bizim survival haritamızın yeni versiyonu. Burada hayatta kalmaya çalışıyor. Şuradan havadan Yusuf Emre tutturabilir miyim?
<laughs> Hareketlere bak.
Oğlum yemin ederim çok tatlı bu arada bu ya bak. beş saniye yapsam.
<laughs> Tamam, bunda fazla vakit harcamayalım. Çok fazla e, cıvığını çıkartmamak lazım.
Ya en güçlü zırh oyunda hangisi?
Oraya yazıyorsun sword. Orada en çok vuran yazıyor zaten. Aha. Oyun gitti.
Oğlum oyun gitti. Time out dedim.
Oyun kapandı bende. Canlar, oyun çöktü.
Bu kadarmış. Bu hikayede bu kadarmış be.
Karmaşa Craft'ı biz burada bitirmiş olalım. Dediğim gibi S C P Craft gelecek. Hazırlıklı olun. O zaman bir dahaki görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Bye bye.